Isparta Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşmekte olduğumuz kanun tasarısının sekizinci madde E bendi üzerine verdiğimiz önerge üzerine söz aldım. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. A K P'nin hem idari sistemimizi hem milli ekonomiyi hem de yasama düzenimizi alt üst eden tahribatları devam ediyor. Bir kanun tasarısı ya da teklifinin nasıl müzakere edileceği ve bunların nasıl yasa, yasalaşacağı iç tüzükte detaylı bir şekilde düzenlenmiş olduğu bilinmesine rağmen ne hukukçular tarafından ne de vatandaşlarımız tarafından takibi mümkün olmayan bir yöntem. Daha doğru bir ifadeyle usulsüzlük Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne torba yasa kisvesi bilmem kaçıncı kere dayatılmaya devam olunuyor. Bu yöntem kuralsızlığı kural, kaosu düzen yapmaktadır ki siyasi, idari, ekonomik, sosyokültürel sistemlerde karmaşa ve çatışma yaratan, hem parlamentoyu hem de toplumu kutuplaştıran sonuçlar doğurmaktadır. Ben yaptım olducu bir zihniyetin, kuralı ben koyarım dayatmacılığının ne sokaktaki karmaşadan ne de gezi olaylarından şikayet etmeye hakkı yoktur. Rüzgar eken fırtına biçer demişler. Meclisi hep birlikte işletelim. Muhalefette bu milletin iradesi içerisindedir. O halde onlara da saygı gösterelim. Zihniyetinden nasibini almamış bir davranışın egemen kılındığı bu meclis ve yaratılan gerginlik sokaklara taşmıştır. Gezi olayları A K P dayatmacılığının bir sonucudur, A K P'nin eseridir. Çünkü milleti şirazeden çıkaran ve sokaklara döken A K P dayatmacı, dayatmacılığı, A K P diktatörlüğüdür. Bir yasanın tüm taraflarca hak ettiği ölçüde tartışılması, muhalefetin de katkılarının alınması yerine karman çorman bir torba yasa getirilmiştir. Bu yasa maalesef bu mecliste iktidar partisi milletvekillerinin bile bir fikri olmadan oylanacaktır. Bu torba yasalar bürokrasinin meclise dayatmasıdır. Her fırsatta bürokratik hegemonyaya karşıyım diyen A K P'nin bu sözünde de gayri samimi olduğuna şahit olmaktayız. Bürokrat istemekte A K P milletvekilleri el kaldırmaktadır. Ve bunun adı da A K P'ye göre milli iradenin tecellisi sayılmaktadır. Değerli milletvekilleri, A K P dönemi ülke için kayıp yıllardır derken hakikaten abartmıyoruz. on bir yıldır tek başına ülkeyi yöneten A K P, milletimizin kronikleşmiş hiçbir problemini çözmediği gibi bunun üzerine uyguladığı ayrımcı, ayrıştırmacı politikaları ile millet birlikteliğinin zeminine zarar vermektedir. A K P bu on bir yılda hangi problemi çözmüştür?
Eğitim sistemimiz A K P'nin her değişen bakanının değiştirdiği, arada milyonlarca çocuğumuzun plansız, projesiz, hazırlıksız değişiklikler ile adeta telef edildiği eğitim sistemimiz geçmiştekine göre daha mı iyidir? Hayır. Bakın özel hastaneler itiraf ediyor. Kamu hastaneleri ikrar edemez, ifade edemez çünkü. Ağır hastaları üniversite hastanelerine havale edip kurtuluyoruz. Adımız hastane, neredeyse pansuman yapılan sağlık evlerine dönüştük derken soruyorum sizlere, sağlık sistemi düzeltilmiş mi oluyor? Hayır. İşsizlik almış başını gitmiş, tarım sistemimiz çökmüş, sanayimiz büyük yabancı tekeller karşısında teslim olmuş. İşçi, memur, emekli, çiftçi sıkıntılardan inlerken on bir yıldır ülkeyi tek başına yöneten A K P hangi kronik sorunları çözmüştür? A K P iktidarı halka hizmet prensibi üzerine değil, kendi siyasi iktidarını ebedi kılma prensibi üzerine yol almaktadır. Bu saikle hareket eden A K P, kanayan yara olan devlet personel rejiminde iflas ettirmiştir. Evet, kamu personel rejiminin A K P döneminden önce de sıkıntıları vardı. Ancak A K P'nin diğer hükümetlerden farkı tek başına on bir yıldır iktidar olmasıdır. Kendisine yakın personel, kendisine yakın kurumların sözcülüğü gibi milletin iktidarına yakışmayacak bir tavırla kurumlar arasında ayrımcılık yaparak dengesizlikleri kat be kat artırmıştır. Bugün de bu torba yasa sekizinci madde E bendiyle bileğinin hakkı ile yabancı dil sınavında daha yüksek puan alan gençlerin bileği arkadan bükülerek, ekarte edilerek daha az not alan birisinin önünün açılmasının yolu yapılmaktadır. Bunun ne adaletle ne de insafla alakası var. Hakkı yenen çocuk bir yetim çocuğu, bir şehit çocuğu ya da gazi çocuğu olabilir. Bunu nasıl içinize sindireceksiniz? Tamamen keyfiliğe açık, istismara açık bir değişiklik. Hakikaten merak ediyorum. İşleyen oturmuş bir sistem varken bu değişikliği önermekle, onların hakkını gasp etmekle, bunun önünü açmakla millete hizmet etmiş mi oluyorsunuz? Bu meseleye evet dememiz mümkün değildir diyor Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum. Öner